Kayseri deyince akla gelen önce pastırma var. Sonrasında mantısı meşhur tabii ki Kayseri'nin. Şu anda Kayseri'de pastırma diyarına geldik. Sucuğun, pastırmanın bol olduğu bir yerdeyiz. Ve burada markalaşmış bir isim Tolga Bey'in yanındayız. Tolga'ya soracağız pastırmanın sırrı nedir diye.
Böyle farklı paket.
Tamam, dört tane al o zaman. Buzluğa atarız. Sucuk alacak mısın?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Neden pastırma? Daha doğrusu önce pastırma mı mantı mı? Kayseri deyince.
Şimdi şöyle, ilk önce tabii ki pastırma. Ama şunu da söylememiz gerekiyor ki yöresel yemekler açısından da mantımız da birinci sırada ve ön plandadır. Pastırmamızın özelliği, Kayserimizin bir Erciyes Dağı vardır ve bu çok meşhurdur.
Evet.
Buranın esintisi ve biliyorsunuzdur pastırma yazı diye bir yaz vardır. 15 gün 20 gün civarında. Bu sadece emin olun Kayseri'de oluyor. Ve Erciyes'in bir şey dediğim sabah böyle 4'te 6 arasında düşen bir şeyi vardır. Bu etin baharatla yapışmasını sağlar ve çok lezzetli olur. Ondan dolayı da Kayserimizin pastırması biraz daha farklıdır ve endüstriyel ürün üretilmiyor.
Evet, tamamen işçilik ve el işçiliği. Ne kullanıyorsunuz? Ne eti kullanıyorsunuz pastırmada?
Sadece birinci sınıf dana eti, yani tosun eti dediğimiz etten olur. İnek etinden veya camız etinden kesinlikle pastırma olmaz çünkü o lezzet alınmaz.
Evet, peki teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.